Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tipsiz evimi tanıtacağım. Gerçek hayattaki evimi benzetmeye çalıştım. Eda neredesin? Ortaya gel.
Dur geliyorum.
Bu arada gerçek hayattaki karakterime en çok benzeyen karakteri aldım. Tabii de telefondaki hesapta çok karakter olmadığı için seçeneğim azdı. Ben de Bolu aldım. Erkek değilim ama kardeşim de <laughs> maymun bir sarışın olduğu için Piper aldı. Gel odam tuvalet yapmadım.
Tuvalet nerede?
<laughs>
O da benim.
Eda'nın oyunda tuvaleti geldi arkadaşlar. Tuvaleti soruyor. <laughs>
Bu mu? Bura? Bura ne?
Bura bizim oda manyak.
He.
<laughs> Bu benim yatağım.
Benim dolabım.
Şu hayır, ikimizin dolabı yan yana lan. <laughs>
Aa doğru unuttum.
Bu benim masam. Kardeşimin masasını buraya yapacaktım, sığmadı. <laughs> Lan vurma. Şuradaki iskeletler kuşlarımız. Neden iskelet olduğunu sorgulamayın.
Şuradaki iskeletler kuşumuz aynı.
Söyledim ya manyak.
Mutfak nerede kız?
Mutfak bu.
Acıktım, mutfak nerede? Bu mu?
Biraz küçük oldu sanki ama.
Acıktım yemek yiyeyim oh.
Oo, öldüreceğim seni Eda. <laughs> Yavaş.
Acıktım vallahi yemek yiyorum.
Eda burada el yıkıyorsun, burada yemek pişiriyor manyak.
Acıktım yemek yiyorum, acıktım yemek yiyorum.
Burada yemek yiyor. <laughs> Şu televizyon, buraya oturup televizyon izliyoruz. Mutfak.
Tamam.
Salon birleşik.
Ya bu çık ya, ben izleyen televizyonu. Allah Allah.
Ne yaparsan yap. Burası da küçük oda.
Allah Allah.
Küçük oda. Minik oda. Minik bir oda. Ne bileyim işte. Şimdi kardeşimi öldüreceğim.
Aa, niye öldürüyorsun?
<laughs> Neyse durun. Eda tost kur. Tost kur. Piper vuruş oynayalım bir tur.
Ok.
Ah.
Dur toz kuramdan dur kırmadım ben.
Tostasın zaten. <laughs> Takım dolu diyor.
Tamam davet et. Dur davet atıyorum kız. Aa yanlış maça girdim. Aa neyse gerçek maç değil insan.
Manyak mısın sen ya? Deli.
Aa abla maç bitene kadar maçtan çıkamıyorum.
Dur bir de videoya başlamamışım Eda. Bir de bir saattir boşuna anlatıyormuşuz.
Ablam, abla.
Hı.
Yanlışlıkla botlarla maça girdim ama maç bitmesi lazım kendiliğinden.
Ne? Çıkışa bassana.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Yemin et.
Çıkış tuşu yok, yemin billah.
Oha <laughs> bir de elmas kapmaca. <laughs> Deli.
Lan.
Piper.
<laughs>
<laughs> Deli. Yok mu lan çıkış? Vallahi mi yok?
Vallahi yok.
<laughs> Dur.
Yoksa çıkardım abla, niye boşuna bekleyeyim hanım?
Eda bir dur. Şu an bir saat seni izleyeceğim ya. Bir de Allah'ım elmas kapmaca seçmiş deli. Ha. <laughs> Bence bilerek girdin sen.
Vallahi billahi bilerek.
<laughs> Eda bak, ok tuşu yukarıda, oyna tuşu aşağıda, nasıl oyna tuşu <laughs> deli. Deli. Oğlum çıksın Eda. Kaybet bari, kaybet. Tek attılar ona.
De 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 de.
<laughs>
Aa, <laughs> Lan lan. Ben oynamıyorum. Kendisi oynuyor. Kendisi hareket ediyor daha demin. Böyle aşağıya doğru gidiyordum ya, o zaman kendisi hareket etti. Bug oldu.
Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar kardeşime sürpriz yapacağız.
Ne yapacağım hacı? Ne yapacağım? Ya maç bitmedi ya.
Ağla.
Niye ağlayayım ben de kardeşim ağlayayım.
Oo bir sürü bir sürü. <laughs> Dur bakalım ne kadar oldu. Oha bak girdi. Oha. He şeymiş ya. Baka girmemiş, ben mi almışım? <laughs>
Aynen.
Sana soğan olmadı.
De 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 de. Aa, aa.
Ne yapıyorsun Eda?
Maç bitiyor bu son 10 saniye. Bizim mal botlar ölmezse eğer çok sel olacak.
<laughs> Dur izliyorum seni. <laughs>
Aa.
Eda durar mısın? Ben neden videoyu... Oha 4 dakika olmuş video.
Neyse dur dur tamam, tostluk maç açacağım. Zaten tostluk Tamam.
Oh be, bitti maç. Eda. Piper vuruş aç.
Tamam
Bro Piper vuruş oynuyoruz. Brock alıyoruz, şey Barley alıyoruz manyak gibi.
Tamam Brock.
Hadi hadi hızlı hazır ver.
Bekle Brock alayım bekle.
Ya bir sus ya Allah'ın aşkına bir sus.
Bekle. Brock nerede?
Ya hadi. Eda bak video 4,5 dakika oldu, öldük biz, öldük.
Ama Mucur Hoca ile Kara Kedi'nin parodisi var.
Ne yapayım? Ne yapayım? Bütün kutuları ben alacağım. <laughs> Gerçi aynı odadayız. Kardeşim beni duyuyor. Affedersin, çok özür dilerim, yanlışlıkla aldım. <laughs>
Abla bir daha mı yoksa öldürürüm ha.
Öldürürsün he. Benim senden daha çok yüküm yokmuş. O... Ay affedersin. Affedersin. <laughs> Çok özür dilerim.
Kır buradan. Allah Allah.
Allah Allah.
Sonra iki kere
Arkadaşlar ben geçen Eda ile bir oynadım. Gaz Eda'yı öldürecekti. Eda bana bir vurdu, tek attı ya. Çok komikti o maç. <laughs> Dur. Dur vurma. İyice içine <laughs> yükü kaldı manyağın. <laughs> Oo dibimden. Dur vurma. Vurma. Oo dibimden geçti. Dur. Oh, lan. Oh.
Ya. Neredesin?
Eda adam gibi oynayacaksın mı? Ortaya geç ya.
Ortadayım.
Yo değilsin. <laughs> Şey oyunun tam ortasına. Şeyin haritanın.
Bura.
Aa dibimden geçti, dibimden geçti, dibimden geçti, dibimden.
O zaman şuralardasın.
Oha dibimden geçti. Oha.
Şuralardasın.
Ya niye ben 4 vuruş şeysini almadım ya?
Geçen de unuttu Keko.
İnşallah orada gazda sıkışırsın.
Gazda şıkışır ne lan? <laughs> Gazda şıkışır ne lan?
Aa, sıkıştın.
<gasps> Eyvah eyvah, gaz geliyor, eyvah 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 eyvah, hemen kaçmalıyım, hemen kaçmalıyım.
Aa! Kaçamaz.
Oh, son anda kaçtım. <laughs> Oh.
Neredesin ya? Niye oraya vuruyor? Orada değilsin. O zaman daha iyi biliyorum.
Oh! <laughs> Gaz Eda'yı öldürmeli.
Bak ben öldürmeyecek, seni öldürecek.
Oyun kasmaya bak. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Aa,
Arkadaşlar çok bağırıyorsak, çok bağırıyorum. Allah'ım ne konuşmayı unuttum lan. Çok bağırıyorsak cidden çok özür dilerim. Yalnız akses kullanmak yasak bu saatten sonra.
Aa ben kaçayım şöyle.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır. <laughs>
Şimdi sen ortada ol. Bir de sonra
Ama ben bayağı iyi dayandırdım. Akses basmasaydın ölüyordun sen. <laughs>
abla şimdi bir de sen ortada ol. Ben
Tamam. Hızlı, hızlı, hızlı lan.
Mark'ın
Arkadaşlar dur. Eda sen kutuları kır. Ben YT'den gelen mesajı merak ettim. Şimdi bir bakayım ona. Arkadaşlar son anda baktım YT'den gelen mesaja. Da önemli bir şey değilmiş. Boşuna merak etmişim. Benim yorumuma kalp atmışlar. Ya Eda alma lan, alma.
Sen de benden öder.
Allah Allah. Aa! Arkadaşlar kulak kanaması %100 olur bu arada bu videoda. Eğer olursa bizden değildir hiçbir şekilde.
Ya.
Eda.
Dur dur, ulti atacağım.
Lan hayır, iki kutuyu.
Bana.
İki kutunun neyini ulti çakıyor manyak. Bir kutuya çaktı.
Ana.
Alma onu sakın. Alma döverim. Aşırı gürültü tepirte tuturdu puturdu olur arkadaşlar. O yüzden çok... Aa, bu.
Tövbe. Çok şükür be.
Surprise adım. <laughs>
Çık ya.
Öldürdüm. Öldüremedim. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Benim neden mic'ım yok?
Eğer sürekli hareket edersen asla beni öldüremezsin.
Benim daha mic'ım yok ya.
Eğer sürekli hareket edersen beni öldüremezsin. Sürekli hareket etmem lazım öyle. <gasps> Dibimden geçti. Kaçtım.
Ya tek de vurmuyor ki Brock lan. Ben en iyisi şu.
Lan.
Özür. No özür. No özür. <laughs>
Ya.
Ne oldu? Dayanamadı 2 dakika. Ne oldu? Dayanamadı 2 dakika. <laughs> Yalnız arkadaşlar cidden aşırı derecede bağırdı. Lan. Oh my god.